Değerli izleyicilerimiz, yeni bir hukuk bölümüyle karşınızdayız. Şimdi çok sorulan bazı sorular vardı. Özellikle Instagram'da çok ciddi izlenmiş videoların altında bir konu var. O da tapuda satış bedelini düşük göstermek. Daha önce de bunu çektik ama bu konuyu bir türlü anlaşamıyoruz. Kanun maddeleri vermemize rağmen, Yargıtay kararları vermemize rağmen anlaşamıyoruz. Tekrardan Kudret Bey ile birlikte, Avukat Kudret Çöçü ile konuyu ele alacağız. Şimdi Kudret abi, sen tapuda satış bedelini düşük göstermeyle ilgili bir video çektin. Bunun altına binlerce yorum geldi. Bayağı da 1 milyon izlendi. Aynı şekilde bana özelden de yazıyorlar. Mesela dün tapucu bir arkadaşım yazmış.
Evet, lütfen.
Okuyorum şimdi. Böyle bir şey yok dostum. Mal kaçırma olayı muvazaalı satışa girer ve bunun için mahkeme kararı gerekir. Mahkeme kararıyla haciz konulur. Eş dost akrabaya mal kaçırma olur. Tanımadığın kişiye mal satmışsın. Aranda bir münasebet yok ise senin mal kaçırdığını ispatlayamazlar demiş. Devam edeyim mi? Aşama aşama mı gidelim?
Yok, böyle başlayalım. Şimdi böyle bir şey yok. Dostumla <laughs> başlayayım. Şimdi senin dostun benim de dostum sayılır. Böyle bir şey var dostum. <laughs> Yani nerede var? <laughs> Aa bak bunda var. Bu ne? İcra İflas Kanunu. Burada ne var? 278'in ikinci maddesi var. 278'e 2 diyor ki akdin yapıldığı sırada kendi verdiğin şeyin değerine göre borcunun ivaz karşılığı olarak pek aşağı bir fiyat kabul ettiği akitler. Yani buradan geliyor konu zaten. Buradaki olay şu. Ben anlatmak için anlatıyorum. Her alım satımda olacak diye bir şey yok. Şimdi tasarrufun iptal davası önce kime açılır onu söyleyeyim. Bir, somutlaştırarak örnek vereyim. Ben satıcıyım, Tolga alıcı. Benim sattığım tarihte birilerine diyelim borcum var. Tapuda haciz gözükmüş, gözükmemiş hiç fark etmez. Diyelim ben kredi çektim. O an için bankaya 100 milyon borcum var. Ama henüz haciz konulmuş değil. Sonra ben tutuyorum. Taşınmazımı Tolga'ya satıyorum. Satarken de ne yapıyorum? Gerçek değer. Belediye rayicı niye var falan filan diye böyle coşanlar da var. Arkadaşım belediye rayicı dediğin şey senin tapuda gösterebileceğin en düşük değer. Burada mahkeme belediye rayicı falan bilmez. Mahkeme gerçek değere bakıyor. Eğer gerçek değerin yarısından az göstermişsem ve Tolga bana diğer ödemelerini resmi şekilde ya da herkesin kabul edebileceği bir yöntemle ödediğini ispat edemiyorsa alacaklı önce bana işlem yapıyor. Banka diyor ki gel Kudret Çöçü, bana işlem yapıyor. Benden tahsil edememesi lazım. Diyelim ben bütün malımı mülkümü öyle sattım, hiçbir şeyim yok. Benden tahsil edemedim. O zaman Tolga'ya dönüyor. Diyor ki gel kardeşim. Sen diyor Kudret benimle kredi sözleşmesi imzaladıktan sonra ya da Kudret bana senet verdikten sonra, Kudret bana borçlandıktan sonra sen diyor Kudret'in malını yarısından diyor daha düşük bedelle almışsın. Sen diyor bunu alırken Kudret'in diyor mal kaçırdığından diyor şüphelenmen gerekiyordu diyor. Tolga'ya tasarrufun iptali davası açıyor. Mahkemeden ihtiyati haciz istiyor ve taşınmazın üzerine haciz koyuyor. Şimdi hani diyor ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey var. İşte böyle bir şey niye var? Bunda var. Ya Hiçbir şey bilmiyorsanız abi aç bir arama motoru. Tasarrufun iptali davası diye girin. Yüzlerce binlerce örnek göreceksiniz. Böyle bir şey yoksa bu tasarrufun iptal üzerine bunca yazılan kitap niye var? İcra iflas kanununda bu maddeler niye var? Böyle bir şey var. Şimdi bizim insanımız niyeyse kafasına yatmadığı şeye inkara yöneliyor. Ya böyle bir şey yoksa benim bunu sana söylemekteki karım ne? Ha birinin yalnız bir yorumu vardı, efsane, bayıldım. Bu adam diyor Mehmet Şimşek'ten daha çok vergi topladı diyor ya. <laughs> Hani ben kamu görevlisi değilim yani. <laughs> Vergi toplamak gibi bir amacım da yok. Benim amacım şu. Ya arkadaş, bütün ömrün boyunca bir para kazanıyorsun. Gayrimenkul ticareti belki ömründeki en büyük ticaret. Çoluğundan ayırıyorsun, çocuğundan ayırıyorsun, rızkından ayırıyorsun, yemiyorsun, içmiyorsun, gezmiyorsun, dolaşmıyorsun. Gıdım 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 biriktiriyorsun. Sonra gidiyorsun. Doğal olarak çoğumuz tanımadığımız insanlardan alım satım yapıyoruz. Gerçek değerin yarısından fazla göstersen bu davayla zaten muhatap olmazsın. Ama orada ufak bir harçtan kaçmak için böyle bir işlem yapıyorsun. Ondan sonra pat diye sana dava açılıyor. Ha diyorlar ki ya böyle bir dava varsa kardeşim o zaman memleketin hepsini açılır. Ya
Evet öyle demişler. Bu yazıya bakarsan ülkenin %99'unun tapu iptal davasına konulması gerekir.
ama ülkenin %99 satış yapan insanlar borçlu değil. Bu insanlardan alacak tahsil edilememiş değil. Sana bu davanın açılması için sana satış yapan kişinin sana satış yaptığı tarihte borcunun olması ve ileriki aşamada da bu borcun ondan tahsil edilememiş olması gerekir. Ha bunun süresi ne? Bunun süresi de 5 yıldır. Mesela sen alım satım yaptıktan sonra 5 sene içerisinde onun alacaklısı sana dava açmıyorsa ki sen onun akrabası, eşi, dostu tanıdığı değilsen. Çünkü eğer sen onun eşi, dostu, akrabası, hemşerisi gibi birisiysen bunda zaman aşımı da yok. Yani alacaklı X bir dönemde alacağını borçtan tahsil edemediğinde gelir. Ama sen yabancı kişiysen işte bu durumda sana karşı işlem tarihinden itibaren 5 sene içerisinde böyle bir dava açabilir.
Yine bir itiraz söyleyeyim mi?
Lütfen.
Demiş ki ayrıca hüküm içerse bile 17. daire bu kararı vermiştir. 9. daire başka karar vermiştir.
<laughs> Şimdi hani bombanın bombası. Şimdi bir kere Yargıtay'da iş bölümünde her daire bir işe bakar. Şimdi bölge adliye mahkemelerinde aynı daire farklı, iki farklı daire aynı işe bakabilir. Ama Yargıtay'da bir daire bir işe bakar. Bu işe bakan daire de o dönem 17. Hukuk Dairesi'ydi ve 17. Hukuk Dairesi bunu içtihat olarak söylüyor da bu içtihatın dayanağı var. Bu içtihatın dayanağı ne? Kanunda var bu ya. Yani 17. Hukuk Dairesi'nin böyle değerlendirdiği bir şey gidip de başka bir hukuk dairesinin başka değerlendirmesi mümkün değil. Çünkü bu kanundan gelen bir durum. Yani dolayısıyla hani 3 başka, 7 başka, 20 başka diye bir şey yok. Bu konudaki emsal içtihatlarda bir tane farklı içtihat yoktur.
O zaman şimdi bir tane daha sorayım.
Hı hı.
Bilmiyorum, mantıklı gelmedi. Bir de şöyle bir şey var. Satış bedelini sonradan mal müdürlüğüne başvurarak dilekçeyle arttırabiliyor satıştan sonra.
Ya oradaki olay şöyle. Sen orada gerçek ödemeyi ispat edebiliyorsan zaten bir sıkıntı yok. Yani burada Ya
Yani şu anda düşük göstermiş izleyicilerimiz var, örnek veriyorum. Onlar gittiler, arttırdılar, şu anda bir sorun yaşamazlar ileride, öyle mi?
bak düşük. Oradaki olay da şu Tolga.
Biraz daha vergi toplayalım. Hı.
Orada senin ödemeyi ispat etmiş olman gerekiyor. Bak mesela bir şufa davasında harici yaptığın ödemeyi ispat etsen de mahkeme takmaz. Tapudaki gösterilen değer benim için esastır der. Ama bu tasarruf iptali davalarında sana diyor ki sen diyor eğer bu rakamın üzerinde diyor ödeme yaptığını herkesin kabul edebileceği bir yöntemle, yani adi olarak emlakçı sözleşmesi falan filan değil. Mesela örnek veriyorum, bana değil de benim kardeşim aynı gün para göndermiş. Ya da benim yerime gitmiş haciz ödemiş. Bu şekilde yani herkesin kabul edebileceği, sonradan düzenlenmesi mümkün olmayan bir belgeyle diyor ispat edebilirsen ben diyor senin satış rakamını diyor güncellerim. Ama örnek veriyorum, ben sana sattım. Belediye rayici ne? 300 bin lira. 300 bin lirayı resmi geçtim, üzerinde tuttum, elden aldım. Bu belgeyi biz her zaman düzenleyebiliriz. Böyle bir şey olmasa bile düzenleyebiliriz. Zaten yüksek mahkeme de onu istemiyor. Yüksek mahkeme diyor ki herkesin kabul edebileceği yazılı bir yöntemle. Mesela ama aynı gün sen bana örnek veriyorum elden değil de benim kardeşimin hesabına para göndermiş olsaydı. Kudret Çöçü'ye verilmek üzere. Bunu herkes kabul eder miydi? Bu taşınmazın bedeli oldu belli. Ya da örnek veriyorum o gün gittim benim başka bir borcumu ödedin. Ya da evin üzerinde ipotek vardı. Sen o gün bankadan çektiğin parayla benim ipoteğim kapatma tarihi birbirinin aynısı. Bunu hayatın olan akışında içerisinde kim diyebilir ki Tolga bu parayı bunun için çekmedi? Bu şekilde ispat edebiliyorsan diyor tamam, ama elden alıp verdiysen ben diyor el belgesini kabul etmiyorum.
Demiş ki zaten alırken tapuda bir şerh olması lazım. Yani tapuda şerh yok, borcu yoktur kağıdı alın demiş. O nereden alınıyor bilmiyorum o kağıt. Yani tapuda borcu yoktur kağıt. Şimdi belediyeden alınan kağıt rayiç bedeli zaten de.
Evet.
Herhalde bir de öyle bir kağıt varmış.
Ya şimdi buradaki olay şu Tolga, zaten tapuda gözükse bir sıkıntı yok. Yani tapuda gözüküyorsa zaten sen onu hacizli alıyorsun demektir. Zaten bu işi farklı kılan, bu işte dikkat edilmesi gereken nokta da bu. Sen tapuda görmediğin, üstelik belki de hayatın boyunca hiç karşılaşmadığın bir adamın borcundan dolayı sıkıntıya girebilirsin.
Tapu temiz.
İşte buradaki zaten incelik burada, farklılık burada. Dikkat edilmesi gereken nokta bu. Yoksa tapuda gördüğünde zaten görüyorsan tapu seni uyarıyor.
Başkasının borcundan da bana haciz gelir mi diyor mesela.
Başkasının borcundan dolayı işte bu yüzden
Tapuya haciz gelmez diyor. Öyle bir şey yok diyor. Ben tapuyu almışım diyor. Geriye dönük haciz gelmez diyor.
ya gelir. Niye gelmez? Bak çok basit ya. Diyorum bak bu nerede var? Aha bunda var ya. İcra İflas Kanunu madde 278'in ikinci fıkrası. Aç arama motorunu gir arkadaş. Bu konuda sayfalarca kitap yazılmış. Tasarruf iptali davası denilen çok ciddi bir dava türü var. Bugün varlık firmalarının %90'ı zamandaki aktif pasif kayıtlarını buldukları için tasarruf iptali davasıyla dosya çözmeye çalışıyorlar. Gir herhangi bir adliyeye sor kaç tane tasarruf iptali davası var diye, belki binlerce tasarruf iptali davası var. Yani hani senin başına gelmedi diye Buna yok diyemezsin ki. Yani örnek veriyorum, sen hayatın boyunca hiç orangutan görmedin Türkiye'de. Orangutan yok diyorsun. Ya senin başına gelmesi gerekmiyor ki yani bir hukuk maddesinin var olabilmesi için böyle bir gerçekliğin olması. Bir de biz <clears throat> ya sanki kötü bir şey söylüyoruz. Ya arkadaş biz tam tersi. Burada hakikaten diyorum gayrimenkulün nasıl alındığını sen de iyi biliyorsun, ben de iyi biliyorum. Yani insanlar ne zorlukla alıyorlar, ne perişanlıklarla alıyorlar ya.
Yok abi sen kötü bir şey söylüyorsun. Şöyle biz şeyi eleştirecekmişiz. Yani niye bu sistem böyleymiş? Biz oraları eleştirecekmişiz ama
Ya abicim sisteminden bana ne? Ben sana ne diyorum? Ben avukatım. Bana diyorsa ki tek ayağın üstünde zıplayarak yürüyeceksin. İçimden küfrederim ama sana derim ki Tolga tek ayağın üstünde zıplayarak yürüyeceksin. Şimdi tavşan daha küsmüş, dağın haberi olmamış. Sen kendi kafana göre kur abi, git. Gerçek değerin yarısından daha düşük bedel al. Adamın da borcu olsun çıksın, ondan sonra da çık hakime hikaye oku. Hakim diyecek ki sen ne anlatıyorsun? Ya emin ol hakimin de kafasına yatmayacak. Şimdi gerçekten bu çoğu insanın kafasına yatmıyor. Benim de kafama yatmıyor ya. Mantıken düşünüyorum. Diyorum ki ya benim tanımadığım bir adamın arkadaş borcundan dolayı niye ben riske gireyim? Niye hacize gireyim? Ama benim kafama yatsa da yatmasa da abi şu değişiyor mu?
değişmiyor.
Yok. İcra İflas Kanunu 278'e 2 var mı? Var. Emsal içtihatlar var mı? Var. Benim kafama yattı diye de kanun değişmiyor.
Abi o zaman son bir soru soracağım. Artık ben bu konuyu anlattığımızı düşünüyorum.
Vallahi artık <laughs> anlayanına da anlamayana da ne diyeyim, bir şey demiyorum.
<laughs> Şimdi İzmir'de daha önce sen bu konuyla alakalı çok fazla videolar çektin. Biz de çektik hani dikkat edin diye.
Dur dur. Oraya gelmeden Tolga şu konuda bir iki içtihat daha vereyim.
Tamam.
Çünkü bu konudaki şöyle hani bir tane temel bir değil aslında binlerce içtihat var ama her defasında içtihat içtihat yapmıyorsun.
Tamam abi bu konuyu o zaman bırakmayalım. Tamam devam.
Bir içtihat üzerinden gidersin. Çünkü o yerleşiktir, bilinen bir içtihattır. Hep şey diyor ya bir karardır, iki karardır. Bak normalde evet üçüncü kişinin iyi niyeti korunur. Ama bu korunmayan durumlardan birisi. Ben Kudret Çöçü'nün dediğini boş verin, Tolga'nın dediğini boş verin, Ahmet'i Mehmet'i boş verin ya. Ben Yargıtay'ın dediğini okuyorum. Ve bunu da nereden okuyorum? Profesör Doktor Talih Uyar'ın şeyinden okuyorum. Dava konusu taşınmazın tapudaki satış bedeliyle bilirkişi tarafından belirlenen gerçek değeri arasında misli fark bulunduğu durumda tasarrufun iyi niyet koşuluna bakılmaksızın İcra İflas Kanunu madde 278 3 Taksim 2 gereğince bağış hükmünde olup iptale tabi olunacağının kabulü gerekeceği. Bunu kim diyor? Yargıtay 17. Hukuk Dairesi 15.4.2013 tarih 10.718 esas 5448 karar. Yani özetleyeyim anlayan anlamayana. Yargıtay ne diyor? Tapudaki satış bedeliyle bilirkişi tarafından belirlenen gerçek değer arasında misli fark bulunduğu durumda tasarrufun, bak bu önemli. Herkes iyi niyet iyi niyet diyor ya. İyi niyet koşuluna bakılmaksızın diyor yani. Yani neymiş? Bilmem kim anlatır gibi anlatıyor. Kimse yanlış anlamasın. Misli fark varsa iyi niyet olup olmamasının bir önemi yok. Başka bir karar daha okuyorum.
Bakın yine bu benim dediğim bir karar değil. Yargıtay'ın kararı. Girin Yargıtay sitesinde bunu kontrol edebilirsiniz. Taşınmazın tapudaki satış bedeliyle bilirkişi tarafından belirlenen gerçek değer arasında misli fark bulunması nedeniyle dava konusu taşınmazın satışı bağış hükmünde olup İcra İflas Kanunu madde 270 gereğince iptale tabi olduğu. Bunlar ben demiyorum. Yargıtay söylüyor. Yani bu saatten sonra <laughs> inanan inanır, inanmayan inanmaz. Dediğim gibi 1000 kişinin başına gelmez, döner bir kişinin başına gelir. O da sizin başınıza gelmesin. Ben söylemiş olayım.
Bir de şöyle bir itiraz var abi, onu da ben cevaplamış olayım. Bilir kişi diyor ki ben gerçekten de alamaz mıyım diyor kardeşim 100 bin liralık bir gayrimenkulü 40 bin liraya aldım diyor. Özür dilerim, 100 bin lira yanlış bir örnek oldu. 10 milyonluk bir gayrimenkulü 4 milyona aldım yani yarısından düşük ya. Bu o zaman ne olacak diyor. Yani ben 13 senedir bu işi yapıyorum. 10 milyonluk bir gayrimenkulü 4 milyona satan daha hiç görmedim. Zaten <laughs> 7-8 milyona bu gayrimenkulü adam şeye alıyor yani alsat yapmak için alıyor hemen gününde. Yani yarısından düşük bedele ben satılan bir gayrimenkul görmedim. Gerçekten hani hayatta diyor gerçekten ben ucuza aldıysam ne olacak diyor.
Ya şimdi şöyle Tolga, yani hukuk dediğin zaten %100'ü korumaz ya da %100 işlem için değildir. %90'ı koruyorsa odur. Yani hukuktaki temel çoğunluğun korunmasıdır. Yoksa her işte istisnalar çıkabilir. Örnek veriyorum. Belki 1 milyon tane satışta 5 kişi 10 kişi de hakikaten malın onda biri fiyatını alıyor olabilir. Onda ikisi fiyatını alıyor olabilir ama bu hayatın böyle olduğu anlamına gelmez ya da bu işin doğrusunun bu olduğu anlamına gelmez. O yüzden hukuk geneli düzenliyor. Dediğim gibi bak hani şeye geliyorum tekrar. Yani ben kişisel olarak gerçekten eğer satıcıyı tanımıyorsa, aralarında bir menfaat bağı, bağlantı yoksa alıcının bu sebepten dolayı borçlu kılınması kabul etmiyorum. Ama ben bunu vicdanen kabul etmiyorum. Ama benim bunu vicdanen kabul etsem ne olur, etmesem ne olur? Böyle bir gerçeklik var mı? Var. İcra İflas Kanunu madde 278 var mı? Var. Emsal kararlar var mı? Var. Varsa ben bunu söylemek durumundayım. Yoksa öyle şey mi olur? Yok tapudaki iyi niyet ne olacak? Bilmem ne. Ya sen otur sabaha kadar konuş. Bak daha orada. Sen de burada tavşansın, küs. Bir şey olmayacak. Daha yine karşında olacak yani.
Ya bir de alıcı borçlu açısından bakarsan da, alacaklı açısından bakarsan da şöyle bir durum var. Alacaklı bu evi olduğuna dair güvenerek gitti verdi mesela bu gayrimenkulü. Hakikaten de kaçırdı mesela. Bu adam ne yapacak? Hani o parayı borç olarak veren kişi ne yapacak yani?
Vallahi Tolga dediğim gibi yani hani bunun mantığını tartışırsan bir sürü yere gelir.
Onun açısından da aslında o zaman o mağdur yani.
O yüzden dediğim gibi yani bu iş böyle bir durum var mı? Var. Sen ne yapacaksın? Önlemini alacaksın. Bu kadar basit.
Evet, o zaman yine tapuda satış bedelini düşük göstermeyle alakalı dikkat edilmesi gerektiğini, satış bedelini gerçek göstermenin bu işten koruduğunu belirtmiş olalım.
Evet.
Bu bölümümüzün sonuna gelelim. Hobi bahçesiyle alakalı olan konuları ayrıca bir bölüm ayıralım. Çünkü uzun bir konu, başka bir zamanda çekelim.
Evet, onu başka bir zaman yapalım.
Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.